Didim Altınkum sahilinden herkese merhabalar. Saat yaklaşık olarak sekiz on ve Başak'la birlikte Didim Altınkum sahiline doğru ilerliyoruz. E, sahilde şezlonglar boş olsa da erken saatlerden itibaren denize giren insanları görebiliyoruz. E, belki Didim'in yerlileri, belki de Didim'in müdavimleri denilebilecek insanlar özellikle sabah saatlerinde denize girmeyi tercih ediyorlar. E, bu saatlerde, yani sabahın erken saatlerinde sahilde yürüyüş yapan, spor yapan, güneşlenen ya da denize giren insanlar her yerde sahilde görülebiliyor. Özellikle sabah saatlerinde deniz pırıl pırıl, oldukça berrak. E, kıyıda yüzen balıkları bile görebiliyorsunuz. E, yalnız belirtmek istiyorum, balıklar ısırıyorlar. Balıkların ısırmasına karşı ne yapabiliriz diyorsanız sağ üst köşedeki bağlantıdan o videoyu da izleyebilirsiniz. E, öğle saatlerinden itibaren Altınkum sahili de e, giderek kalabalıklaşmaya başlıyor. Tabii plaj kalabalıklaştıkça plaj üstündeki cadde de giderek hareketleniyor. Didim'e geldikten sonra eğer tura çıkmak istiyorsanız Altınkum sahilinin hemen sağ tarafındaki limandan e, tur gemileri de hareket ediyor. Buraları da görebilirsiniz. Altınkum sahili akşamları da oldukça hareketli. Hatta gündüz saatlerinden çok daha hareketli olduğunu da söyleyebilirim. E, buradaki restoranlarda, barlarda ya da diğer eğlence mekanlarında da vakit geçirebilirsiniz. E, cadde o kadar kalabalık ki e, insanların birbirine çarpmadan yürümesi bile oldukça zor. E, akşamları bu caddede karikatür çizenlerden e, şarkı söyleyenlere ya da işte müzik yapan gruplara kadar pek çok kişiyi görmek mümkün. E, kısaca bizden bu kadar. E, Didim'deki Apollon Tapınağı'nı da görmek isterseniz üst taraftan bağlantısına tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, şimdilik hoşça kalın.